Saadet Partisi'nden asılsız dedikodulara yalanlama. Son zamanlarda Saadet Partisi hakkında çıkarılan dedikodular karşısında Nizip Belediye Başkan adayı Ahmet Kurban kameralar karşısına geçerek bir açıklama yaptı. Saadet Partisi ilçe binasında açıklama yapan Saadet Partisi Nizip Belediye Başkan adayı Ahmet Kurban, her zaman olduğu gibi yine belli çevreler tarafından Saadet Partisi hakkında bazı asılsız dedikodu çıkarılarak oy devşirmeye çalışılıyor şeklinde konuştu.
Tüm Nizipli hemşerilerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Önümüzdeki seçimlerin vatana, millete, İslam alemine hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Biz Saadet Partisi olarak son hızımıza, var gücümüzle çalışıyoruz. Ama maalesef kamuoyunda dolaşan, bizi üzen, üzücü haberler e, duyuyoruz. Başka partilere geçtiğimiz, başka partilerin namına çalıştığımız, biz daha önce de belirtmiş olduğumuz ve ifade etmiş olduğumuz gibi milli görüş kendisinden başka hiçbir yere katılmayacak. Biz şayet karşımızdaki kardeşlerimiz gibi düşünseydik onların yanında olurduk. Şu anda onların karşısında olmazdık. Biz hakkın yanında hakikatin hakimiyeti için çalışan bir partiyiz. Dolayısıyla kardeşlik içerisinde geçmesini umut ettiğimiz ama değişik çevrelerden değişik şeyler duyuyoruz, değişik teklifler geliyor, bize katılın ama biz asla bu şeylere mahal vermeden bunları geri çeviriyoruz. Yani bunu şimdi de çıkıp kamuoyunda paylaşmak istedik. Asla kat'a hiçbir yere, kesinlikle partimizin dışında hiçbir yere çalışmıyoruz. Hiçbir yere gitmiyoruz. Yerimizde dimdik ayaktayız Allah'ın izniyle. Bunu halkımıza özellikle belirtmek istiyorum.